Beyefendi, metal eşya bırakıp öyle geçin. Metal eşyaları bırakalım, öyle geçelim beyefendi. Beyefendi, metal eşyaları bırakalım.
Bu otogarımızın böyle güzel yapılması teşekkür etmem, yapanlara teşekkür ederiz. Büyüklerimize teşekkür ederiz. Önce hükümetimizin davranışlarını, halkımızın davranışlarını, kendi milletimizin varlığını şükür daha etmemiz lazım. Şimdi biliyorsunuz Türkiye şu anda çok zor bir durumda geçiyor. Bu pandemin dolayısıyla. Güne de eskide mesela bizim burada bir otogarımız vardı, Lorman'da lokantamız vardı, Lorman'da çok şükür şu anda otogarımız güzel. Lokantalar güzel, güvenlik halinde, güvenlikçiler de yani güzel, milleti, halkımızı idare eden kişilerdir. Halk da güzel, yani bir yanlış olmamış şu ana kadar.
Gelen yolcularımızın, çevreden dış şehirlerden gelen yolcularımız daha önceden mesela otogarda olsun bir lokanta, bir kafe, bir hizmet olaraktan geldiklerinde otogara girmek ise nasıl bir köy, kasaba otogarı gibi görünüyordu. Şu anki durumda maşallah bir şehirlerin ilk derecelere girmek üzereyiz daha doğrusu. Birkaç eksiğimiz var. Onlar da bir inşallah bir daha ileri götüreceklerini söylediler. Şu anki durumlarda memnunuz gayet. Kendilerine teşekkür etmek istiyoruz. Van Büyükşehir Belediye'mize, özellikle Sayın Valimizle ilgili çok ilgileniyor kendileri. Bizi kaç kez görüş ve şeylerimizi de istediler. Gelip beyan ettik onlara. Eksiklerimizi söyledik. Tabii ki el atla el atmadılar değil. Otogar düzenimiz çok güzele geçti. Hem eskiden otobüslerimizi korkardık buraya park etmeye.
Hırsızından tut, huysuzundan her türlü insanlar vardı. Şu anda hepsi üst safhada tedbir alındı. Kendilerine teşekkür ediyoruz.
Daha önce buralar yıkık eski binalardan oluşuyordu. Belediyenin yapmış olduğu bu yeni düzen, yeni tesis gerçekten de bir ahenk getirdi, bir renk getirdi buraya.
Yapılan uygulamalardan, sanat evlatlarının dolaplardan geçerek.